Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu bölümde sizlerle paylaşmak istediğim konu narsistlerin çoğunlukla başvurduğu bir teknik. Bu tekniğin adı aynalama. Normal genel e, narsistik tanımlamaları yaparken herkes işte e, ya da ben de diğer videolarımda işte aynalama yapar, gaslighting yapar, e, hoovering yapar. Yani bir sürü böyle teknikleri saymıştım. Fakat e, bu bölümlerde, bir önceki bölümde gaslighting'i açıkladım. E, nasıl bir şey olduğunu daha detaylı olarak anlayabilmeniz için bu bölümde de aynalamayı ele almak istedim. E, çünkü aynalama e, narsistlerin e, en çok kontrolü ele geçirdikleri bir dönem. Aynalama tekniğinden sonra e, sizi e, tam böyle kontrol altına alabildiği bir e, teknik aslında. Yani bu tekniğin farkında olursanız, bu tekniğin farkına varabilirseniz zaten daha ilişkinin en başında belki de hani bazı soru işaretleri kafanızda oluşur ve dersiniz ki hmm, bu, e, bu bana aynalama yapıyor. Bunda narsistik kişilik bozukluğu olabilir mi? Deyip daha en baştan tedbirinizi alırsınız ya da en baştan sınırlarınızı çizip dersiniz hayır dur bir dakika. Beni böyle ele geçiremezsin, beni kontrol edemezsin. Ben, ben, ben buradayım, sen oradasın. Yerini bil, benim alanıma müdahale etme. Beni kontrol etmek için e, aynalama yapma diyebilirsiniz tabii içinizden. Hani kalkıp da onun yüzüne karşı hmm, sen aynalama yapıyorsun, seni yakaladım demek de zaten saçma olur. Şimdi aynalama nedir arkadaşlar? Aynalama e, hani adı üstünde aynalamak, yani aynayı düşünün. E, aynayı karşınızda e, ne yaparsınız? Kendinizi görürsünüz. İşte o da e, bir çeşit size karşı ayna oluyor. Yani ona baktığınız zaman kendinizi görüyorsunuz. Bunu nasıl yapıyor? Bunu e, narsistik e, kişilik özelliği olan birey daha ilişkinin en başında yapıyor arkadaşlar. Yani sizi çok iyi tanımak adına sizin bütün girdinizi, çıktığınızı, zaaflarınızı, zayıflıklarınızı, geçmişte yaptığınız hataları ya da başkalarının size yaptığı hatalar karşısında verdiğiniz tepkileri, her şeyi her şeyi size aynalama tekniğini uygulayarak öğreniyor aslında. Evet, bu nasıl oluyor? Şimdi aynalama tekniğinde arkadaşlar karşısındaki bireyi, karşısındaki kişinin söylediği bir şeyi aynı şekilde söylemektir. Yani işte ben tanıştık diyelim hani birisiyle, dedim ki ay ben aslında hayvanları çok severim.
E, yani en büyük özelliğim odur. Hayvan severimdir. Hayvanlara çok çok yardımcı olmaya çalışırım. Onlara karşı empatim var. İşte ben bir de kedim vardı falan. Böyle hayvanla ilgili kendimi anlattığım zaman karşınızdaki e, narsistik özelliği olan kişi ne yapıyor? Aa, ne tesadüf. Ben de çok severim hayvanları. E, benim de işte bir zamanlar bir köpeğim vardı. İşte köpeğimle şöyle şöyle olmuştu. Ben de çok severim. Sonra siz dersiniz ki ben işte e, şu filmleri izlemekten e, çok hoşuma gider. Korku filmleri özellikle beni çok böyle gerer, korkutur. Böyle bir garip bir zevk alırım korku filmlerinden. E, sonra da eklersiniz artık neden olduğunu falan. Biraz da böyle orada ne vardır? E, zaafınız vardır aslında. İşte dersiniz ki orada böyle stres atarım, e, adrenalin atarım falan. O da hemen karşınızda ne der? Aa, ben de geçenlerde hatta şu filmi izlemiştim. Ee, öyle güzeldi, böyle güzeldi ya da şöyle korktum. Aa, ha ha ha, ikimiz aynıyız. Yani bu söylediğiniz her şey, ama tabii bunu yapması böyle hani oturup da aynı anda aa ben de ben de demeyecektir elbette. Nasıl yapacaktır? Bu aynalamayı sizi tanıyıncaya kadar, tam olarak sizi tanıyıncaya kadar sürdürecektir narsist kişi. Yani eğer e, özellikle böyle uzaktan bir ilişkiniz başlamışsa e, sizi tanımak adına bu gelgitlerde, e, şunlarda bunlarda yavaş yavaş e, zaten sizi yavaş yavaş sizden alarak e, sizin nelere karşı e, işte empatiniz var, e, nelere karşı sempatiniz var, sempati duyuyorsunuz, nelerden korkuyorsunuz, bunları yavaş yavaş sizden almaya başlar. Yani beyninizdeki böyle bir karışık yumağı düşünün ya da sizsiniz o. Yavaş yavaş onu böyle çekip kendi cebine, kendi memorisine, hatıralarına, kendi bilgilerine sizinle ilgili ekleyerek onları orada tutmaya başlar. He, bu ger- bazen gerçekten çok uzun zaman alır. Atıyorum altı ay alabilir, bir sene alabilir. Bir sene boyunca size karşı aynalama yapar. Aynalamada e, insan kendini nasıl hisseder? Müthiş hisseder. Yani öyle bir e, hissedersiniz ki ya ben e, aradığım adamı, aradığım kadını buldum. Bu benim ruh eşim. Gün geçtikçe, konuştukça fark ediyorum ki, fark ediyoruz ki aslında biz aynıyız. Aynı şeylerden zevk alıyoruz. Aynı duygularımız var. Aynı derecede işte çocukluğumda benim babama böyle olmuştu, onun babasına da şöyle olmuş. Ya da o çocukluğunda işte böyle acı çekmiş, ben de öyle acı çekmiştim. Ya da o işte lisedeyken bilmem neredeyken yalnızmış, hiç böyle bir içine kapanıkmış, bulunduğu yerden o yüzden kaçmış. Ben de e, aynı şekildeydim. Yani böyle ortak şeylerinizi e, gün geçtikçe ortaya aynalamayla sizin önünüze serecektir. Zaten bunun öncesinde de artık malum günümüzde birisi hakkında bilgi toplamak istiyorsanız açın Facebook'unu, açın Instagram'ını, açın bilmem işte Twitter'ını, şuyunu buyunu, her şeylerini orada görürsünüz. Hayvanlardan mı hoşlanıyor, işte doğadan mı hoşlanıyor, e, ya da onun duyarlılığı ne derece, e, maddi bakımdan ne durumda, e, eğitiminden tutun ailesine kadar her şey zaten orada. Yani narsist kişi ne yapar? E, bunu öncelikle e, bir araştırır zaten, bir ön e, araştırması olur. Sizin hakkınızda bütün bilgileri toplar zaten. Eğer hani tesadüfen karşılaştıysanız ondan sonra yapacaktır ya da kafasına koyduysa e, sizi bu bunu hemen e, yapmaya başlayacaktır. Yani oradan buradan topladığı bilgileri cebine, orasına burasına güzelce yerleştirecektir. Ve siz e, ayaklarınız havadan kesilmiş bir şekilde ruh eşinizi bulduğunuzu zannederek düşünsenize, yani siz de yani şunu e, yapalım diyorsunuz. O da ay ben de çok severim, yapalım. Şuraya gidelim, ben de çok severim, gidelim. Şunu yiyelim, aa ben de bayılırım, yiyelim. E, işte şu, şu saatte kalkalım, şu saatte e, yatalım. Yani her şeyiniz o kadar uyumlu ki. İşte diyorsunuz ya ben işte evlenince aslında e, hiç böyle şey yapmam yani hani böyle eşimin hizmetçisi gibi olmam. Ya da erkekseniz ben evlendiğim zaman e, işte benim eşim şey olmalı. Hani ortak yaparız biz her şeyi. Ben yardımcı olurum e, gibilerinden söylüyorsunuz. O hemen ta aa ben de öyle, ne güzel. Ben de aynı şeyi öyle bekliyorum. Zaten önceki eşimde hiç böyle şeyler yoktu. Yani kadın işte ya da adam her neyse e, narsist kişiye bağlı. Öyle bir şeydi ki yani böyle bir bir şeyler eksikti yani aramızda. Böyle bir duygu alışverişimiz yoktu. O böyle kendi halindeydi. Ben kendi halimde, dünyamda e, hiç böyle bir senin gibi bir diyalog kuramamıştık. Sen çok zekisin. O, o kadın ya da adam çok böyle aptaldı, bir şey anlayamaz. Zaten arkadaşları falan da çok böyle gerizekalıydı. Ee, ama sen sen başkasın yani ben ben gerçekten ruh eşimi gördüğüme inanıyorum der size karşı. Siz böyle tabii artık gerçekten de o söylediği, saydığı şeyler, yaptığınız şeyler o kadar ortaktır ki.
O kadar sizin içinizdeki o yaralara merhem olacak gibi duruyordur ki, ki oluyordur da başta. Yani sizin o yarım kalmış, bilinçaltınızda tamamlanmamış bütün boşluklarınızı, bütün sevgi açlığınızı birer birer doldurur. Ve siz ilk kez hayatınızda kendinizi çok özel hissedersiniz. Çok böyle güzel hissedersiniz. Çok yakışıklı hissedersiniz. Çok güçlü hissedersiniz. Çünkü karşınızda sizi size yansıtan kocaman bir ayna vardır. Ve bu aynada siz kendi özelliklerinizi görünce aynı kişide de bilinçaltı ah dersiniz. Tamam, biz kenetlendik, biz çok mutluyuz ve bu böyle devam edecek zannedersiniz. Evet arkadaşlar, ama bunu zannederken aslında ne kadar büyük bir kontrolü karşınızdaki narsist kişiye teslim ettiğinizin farkında olmazsınız. Çünkü bu kişi ne yapar? Sizdeki bütün o özellikleri almakla sizin geçmişinizi, bütün detaylarınızı, bütün özelliklerinizi öğrenmekle aslında sizi kontrol altına almayı da öğrenmiştir. Yani sizin nerenize basarsa siz böyle acı çekeceksiniz. Nerenize basarsa düğmelerinizi öğrendiğinizi düşünün. Vücudunuzda bütün bu gizli saklı basarsa korkacaksınız. Zaaflarınız neler? Terk edilme korkunuz mu var? Terk edildiniz mi? İşte duyarlı mısınız? Zaaflarınız neler? Bunlar hepsi cebinde olacaktır. Ve siz artık yani biraz zaman içerisinde ruh eşinizi buldunuz ya, e, zaten sizde böyle çok hazineler, değerli kaynaklar vardıysa, bulduysa bu iş evlenmeye kadar gider arkadaşlar. Özellikle gizli narsistse karşınızdaki, onlar daha çok uzun süreli ilişkileri tercih eden tiplerdir. Evlenmeyi tercih ederler. Çünkü onların gözü böyle fazla klasik narsistler gibi fazla böyle tepelerde olmak, işte şey olmak, caka satmak, kendini kanıtlamak gibi dertleri yoktur. Onlar böyle ufak tefek küçük gruplarda lider olmayı tercih ederler ki bunu daha çok evinde yapacaktır. Evinde eşinden, çocuklarından beslenmeyi tercih ederler. Dolayısıyla da evlilik onlar için, uzun ilişkiler onlar için idealdir. E şimdi böyle bir şeyler zaten cebinde şeylerle de ilişkiye başlarsınız, evlenmişsinizdir ama bakarsınız ki evlendikten daha bir iki hafta sonra dan başlar.
Onun tek şeyi zaten artık sizi ele geçirmiştir. Tamamıyla onun elindesinizdir artık, evlenmişsinizdir. Zaten ilk lafı genelde şunu söyler. Artık evlendik. Hani bundan sonra e, hani bir gayret göstermenin gereğini bile duymazlar. Artık elinin altındasınızdır. Ve artık işte o sizden topladığı AYNALAMA sayesinde sizi kontrol altına alabildiği özelliklerinizi kullanmaya başlar. Atıyorum en küçük bir tartışmada e, ya da en küçük bir, hani onlar ne yaparlar? Sizin mutlu olduğunuz zamanlarda e, sizi aşağı çekebilmek için hemen e, bir şey ortaya atar. E, atıyorum işte, aa bu portakalı e, niye böyle e, soydun? E, sen zaten e, bir şeysin, sen zaten bir şey beceremezsin. Ya da açar o hiç alakası olmayan bir şey. E, hatta danışanım yazmış geçen gün. Hadi ben hiç almadığım bu kremi, ya bu kremi niye böyle kapatırsın sen? Yani neden böyle kapattı? Hiç ellemedim bile Sezer Hanım diye yazmış. E, bunun gibi şeyler. Yani sizi suçlama dediğimiz manipülasyonlar başlar. Sizin o şey damarınıza basmak istiyordur. Siz de hemen böyle e, o kalkışırsınız işte, ya onu ben yapmadım da sen ne biçimsin de ben e, şöyleyim böyleyim. Yani tabii ki doğal olarak savunmaya geçersiniz. Bu savunma bölümünü tekrar öbür videomda anlatacağım arkadaşlar. Niye böyle, nasıl yapıyorsunuz? E, böyle olunca da o zaten hemen cebinde e, çıkardığı o anla ilgili ya da sizin daha önceki bir davranışınızı haklı çıkartmak adına, ya işte zaten senin annenle ilişkin de böyleydi. Sen annene de böyle bağırıyormuşsun. Sen annene de annenle aran da kötüymüş ya da işte erkek kardeşin senin böyleymiş deyip bir yerlerden eskiden aldığı örneği alıp sizin önünüze koyar. Siz böyle kalırsınız. Çünkü söylediği aslında nedir? Yanlış değildir. Söylediği sizin kendi ağzınızla anlattığınız, anlattığınız yaşanmış bir doğrudur. E şimdi bunu alıp ne yapar? Sizin tarafınızda sizi kontrol etmek amaçlı kullanır. Zaten aklınızı karıştıran olay da burada başlar. Yani hani kalkıp da siz aynada ne görüyorsunuz? Kendiniz saçını şurada bir beyaz varsa saçının şurada beyaz var diyor örneğin. Hani ay saçların ipek gibi sapsarı demiyor. Neyi görüyorsa onu söylüyor ve siz orada kala kalıyorsunuz. Evet diyorsunuz ya. Adam haklı. Yani kadın haklı demek, ben ben öyleyim yani ben e, ben öyleydim. Gerçekten böyle bir şey yaşamıştım.
Ama ne alakası var şimdi konuyla? Böyle bir aklınız karışır. Yani aslında onun o sizden aldığı o zaaflarınızı kullanırken, aynalama yaparken sizi kontrol ettiğini fark edemezsiniz. Ve artık işte bu yavaş yavaş o kadar çoğalır ki, yavaş yavaş o kadar çoğalır ki aklınız karışır. O yüzden onu bir türlü terk edemezsiniz. Çünkü dost acı söyler hikayesindeki olduğu gibi, atasözünde olduğu gibi her neyse zannedersiniz ki adam ya da kadın gerçekleri söylüyor. Bende bir şey var. Ben belki de böyleyim, ben hatalıyım, ben biraz daha düşünceli olmalıyım, evet ben biraz fevri davrandım gibi olur olmadık şeylerde bu örneklerle desteklenince ne yaparsınız? Kalırsınız olduğunuz yerde. Evet arkadaşlar, bu kalmalar da çoğalır, çoğalır, çoğalır. Manipülasyonlar, kendinizi savunmalar, suçlamalar arasında bir bakarsınız yıllar geçmiş. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu da burada bitirmek istiyorum. Yorumlarınızı, o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ben hepsini okuyorum arkadaşlar. Birbirlerinize yazdığınız o destek mahiyetindeki örnekleriniz de çok güzel. Herkes lütfen bunu yapmaya devam etsin. Çünkü görüyorsunuz kaç kişi var, kaç kişiler bunu bundan muzdarip ve aynı şeyleri yaşıyorlar farkındaysınız. O yüzden lütfen birbirinize destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu durumu yaşayan arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz varsa videoyu lütfen onlara gönderin. Herkes izlesin, herkes bilgilensin ve en azından neyin içinde bulunduklarını öğrensinler. Ha belki bu teşhis için geçerli olabilir ve kendinizin farkındalık kazanması için iyi olabilir. Ama hani eğer bir narsist istismarından çıkmışsanız, narsist istismarında içindeyseniz bunun yaralarını sarmak kolay değildir arkadaşlar. Uzun sürer. Bu yüzden de lütfen eğer çok zor durumdaysanız, çıkamıyorsanız profesyonel destek almayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu akıl karıştırıcı bir oyundur. İçinden çıkmanız çok zor olur. Hepiniz sevgiyle kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.